Burada oturmuş manzarayı seyrediyorum. Bir yandan akşamki tartışmamızı düşünüp, kendi yerime konuşup senin yerine cevap veriyorum. Verdiğimiz kararı ve ondan sonra hayatın bize nasıl bir yol çizeceğini hayal etmeye çalışırken en iyi ve en kötü senaryolar aklımda resmi geçit yapıyor. Neler olacağını bilmemek bir yandan iyi, bir yandan da korkutucu hissettiriyor. Sonra yirmi iki yıl önce ilk evimiz için aldığımız, şimdi balkonun kapısında asılı olan tülün uçuştuğunu fark ediyorum. Ne hayallerle, ne umutlarla almıştık. Evimizin camına astığımızda hayran hayran seyredip burası bizim evimiz, tam hayal ettiğimiz gibi oldu dediğimiz günü hatırlıyorum. Birlikte gülümseyişlerimiz geliyor aklıma. Evde kovalamacı oynadığımız zamanlar. Parasız ama mutlu olduğumuz günleri düşünmek içimi acıtıyor. Sadece birlikte olmak yetiyordu ikimize de. Şimdi o günler o kadar uzak ki aslında hiç var olmamış gibi. O kadar çok şey yaşandı, o kadar çok şey alıp götürdü ki bizden. Artık geriye dönmek mümkün değil. Bak işte neler olduğunu biliyoruz ve bu bizi mutlu etmiyor. Demek ki gelecekte ne olacağını bilmek de mutlu etmeyecek. Sonuçta hayat denilen şey biz hayal kurarken başımıza gelenlerden ibaret değil mi? Öyleyse çaresizce Allah Celle Celaluhu nefes verdiği sürece yaşamaya devam edeceğiz. Hayal kurarken hayatın bize dayattıklarını yaşayacağız. Arada bir mutlu hissedersek de Ya Rabbi şükür diyeceğiz. Hem ne demiş Şems-i Tebrizi? Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Değil mi ama? Kim bilebilir geleceğin geçmişten daha iyi veya kötü olacağını? Nefes alıp verdiğimiz sürece hep bir ümidimiz olacak. O kadar uzun zamandır hayatımdasın ki olmadığın bir zamanı neredeyse hatırlamıyorum. Çok güzel günleri de paylaştık seninle. Çok kötü günleri de maalesef. Bugün geldiğimiz noktada hüzünler sevinçlerin üzerini kapatmış durumda. Artık seninle ne zaman birlikte mutlu hissettiğimizi hatırlamak için beynimin içindeki çöplüğü eşelemem gerekiyor. Eğer şanslıysam birkaç mutluluk kırıntısı buluyorum. Ama bu kırıntılar birlikte devam edebilmek için yeterli olmuyor. Oysa bir zamanlar birbirimize imkansız vaatler vermiş. Sonsuza kadar demiştik. Sonsuzluğun ne kadar uzun olduğunu düşünmeden sonsuzluk hayalleri kurmuştuk. Ölüm bizi ayırana kadar, ne kadar iddialı bir cümle. Halbuki ölümden daha beter ayrılıklar varmış. Yaşarken ölmek, öldürmek varmış. Zor yoldan öğrendik.
Birlikteyken ayrı kalmak, birlikte aynı pencereden bakamamak, iki kişilik yalnızlığı paylaşmak. Kalplerin çoktan ayrıldığını bilmeden bedenleri bir arada tutmaya çalışmak varmış. Tıpkı beyin ölümü gerçekleşen bir cesedi hayatta tutmaya çalışmak gibi. Gelecek bundan daha kötü olabilir mi? En kötü ne olabilir mesela? Yalnız mı kalırız? Aynı evin içinde zaten yalnızız. Çok mu mutsuz oluruz? Mutsuzluğun dibini görmüşken daha mutsuz olduğumuz bir senaryoyu hayal bile edemiyorum. Oysa sevmek en güzel duyguydu. Mutlu olmamıza yetmeliydi. Sevişmek dururken savaşarak yaşamanın ne anlamı var ki? Evlilik bir savaş meydanı değil ki. Alıştığımız mutsuzluk bile konfor alanımızmış. Sanırım konfor kelimesinin anlamını yanlış öğrenmişiz. Herkes konfor alanından çıkmak gerektiğinden bahsedip duruyor. Eskiden konfor deyince rahat, mutlu, huzurlu bir ortam gelirdi aklıma. Yaşamaya alıştığım mutsuzluğun bile konfor alanı sayıldığını öğrendiğimden beri hayata bakışım değişti. Artık konfor istediğimden emin değilim. Bilinmeyene adım at. Konfor alanının dışına çık ve kendini akışa bırak. Hayat seni tam da olman gereken yere getirecek. Kulağa kolay ve uygulanabilir geliyor değil mi? İşin aslı, bunu yapabilmek hiç de kolay değil. Hele benim gibi temkinli ve kontrol hastasıysan çok daha zor. Denedim, oradan biliyorum. Normal insanlardan çok daha fazla çabalaman gerekiyor. Onlar koşarken sen yürüyorsun. Ama iyi tarafından bakarsak en azından yerinde saymıyorsun. Bu da bir şeydir. Sonuçta yola çık, yol sana gelir de diyorlar. Ben de bir yola çıktım. Şimdi yolun bana gelmesini bekliyorum. Yanında tanımadığım bir sürü sürpriz misafir getirecek biliyorum. Korkmuyorum dersem yalan olur. Deli gibi korkuyorum. Ama hayat cesur olanlara gülümsermiş. Asıl cesaret de korkusuz olmak değil, korkularına rağmen yoluna devam etmekmiş. Kendime cesur der miydim? Bilmiyorum. Ama korkularıma rağmen doğru bildiğim yolda yürümeye devam ediyorum. En azından çabalıyorum. Bunun bir anlamı olmalı diye düşünüyorum. Sonuçta herkes kendi yolunda yürür. Kendi mevsimlerinde yaşar. Yazı, kışı, baharı. Bu yolda hayatımıza girenler belirli zamanlarda belirli yerlere kadar bize eşlik ederler. Sonu olan dünyada sonsuza kadar diye bir şey kesinlikle yok. Sonsuza kadar mutlu, sonsuza kadar birlikte söylemleri tam bir deli saçması. Sadece çocukluğumuzda dinlediğimiz masalların gerçekleşmesini istediğimiz sonları.
Dünyaya geldiği gün öleceği belli olan insanoğlunun sonsuzluk hayali kurması ise hayalperestliğin son noktası. Güle güle hayaller, hoş geldin gerçeklik. Hiçbir şeyin gerçeği hayali kadar güzel olamaz. Sözünü çok sevsem de bugünlerde gerçekleşmeyen hayallerdense yalın gerçeklikleri tercih ediyorum. Öyleyse gerçek hayatta, güzel gerçekliklerde görüşmek dileğiyle.